Merkezi olmayan ağlarda, yani gündelik hayatta alıştığımız Visa veya PayPal gibi merkezi bir otorite olmadan hiç kimsenin aynı parayı iki kez harcamadığından emin olmamız gerekir. Bunu başarmak için ağlar konsensus mekanizması adı verilen bir sistem kullanır. Bu sistem kripto ağındaki tüm bilgisayarların hangi işlemin geçerli olduğu konusunda hemfikir olmalarını sağlar. Günümüzde çeşitli konsensus mekanizmaları kullanılmaktadır. Bunlardan ilki ve en eskisi, hatta Bitcoin'in de kullandığı Proof of Work, POW, yani iş kanıtıdır. Bu sistemde madenciler adı verilen işlemciler karmaşık matematiksel problemleri çözmeye çalışarak işlemleri doğrularlar ve yeni bloğu ağa eklerler. İlk çözümü sunan madenci ödül olarak kripto para ve işlem ücretlerini kazanır. Yani iş kanıtının önemli bir amacı ağı güvende tutmak ve merkezi olmayan yapıyı korumaktır. Madencilerin enerji ve maliyet harcamaları sayesinde kötü niyetli kullanıcıların ağı manipüle etmesi gitgide zorlaşır. Ancak enerji tüketimi konusunda büyük problemlere yol açtığı için günümüzde Proof of Stake gibi mekanizmalar yaygınlaşmaktadır.